Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane tekli miniş açacağız arkadaşlar. İlk önce şunu açmaya açacağız. Adı Lepore Bresaton, yüz iki numaralı bir miniş. Tabi yanında da kardeşim var. Onun, onun oyuncağını da açacağım. yüz iki numaralı miniş. Şimdi
Zaten benimki e, gün sabahtaki videomu e, görmüştünüz oyuncakı arkadaşlar.
evet arkadaşlar. O tabi video çekmedi. Kendi kendine söyledi. Şimdi bunu açıp hemen getireceğim. Siz de e, şöyle şuradan açmaya açacağım. Bir dakika. Açıp göstereyim bir dakika. İşte arkadaşlar içinden katalog çıkmıyor. Şu kağıt çıkıyor gereksiz. Makas getirdim arkadaşlar. Şuradaki kısmı keseceğim.
Acaba niye?
Evet. Buradaki katalogları bu minişlerin. Ya şu parmağını şöyle kaldırsana. Arkadaşlar kardeşim tutuyor da biraz yamuk tutuyor. Sonra özür, özür diliyorum şimdiden. Şimdi böyle makası kesip hemen getiriyorum. Öyle bir iş yapmışlar ki sanki değerli kıymetli eşya şey yapıyorlar sanki mübarek. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar minişimiz burada. Ben bunun adını tabi Lepore Briseton oradaki neyi yapmayacağım. Bunun adını pamuk şeker koyacağım.
Evet.
Şimdi diğer kısım, diğer minişimize geçelim.
Onun adını da yengeç koyalım mı?
Hayır, bu, bu da ne bu? Charlie Seytorhey. Okuyamadım, yanlış okudum. Bunların bu arada arkadaşlar fiyatı on iki doksan, yani on üç lira. Şimdi açalım. Bu da bir yengeçmiş.
Evet.
Evet. Bir dakika.
Oyun meşgulü pamuk.
Evet, şimdi yine içinden saçma sapan bir kağıt çıktı.
Evet.
Şimdi ben bunu bir açayım. Çıkarayım paketinden.
Arkadaşlar mutfak, mutfak böyle.
Şşş. Ya niye gösteriyorsun mal beyinli? Üzgünüz arkadaşlar. Kardeşim daha yeni bildiği için. Daha hiçbir şey bilmiyor. Evet. Şimdi diğer minişimizi de gösterelim. Göster hadi. Evet arkadaşlar. Bu yeni minişimiz adımının ne, e, ıstakoz yok, ıstakoz ne olacağını bilmiyorum. Ne, ne olabilir adı? Charlie olsun. Charlie şimdilik.
Sadece arkadaşlar.
Evet, şimdi e, bunun arkasındaki şu, şuradaki kataloğu keseceğiz.
Bakayım kaç?
Burada bu var. Ne kesin abla?
Çünkü bunun katalogları, evet kataloglarını kestik.
Ne kestin?
İşte. Evet arkadaşlar, iki tane minişimiz çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Çok istedim. Ben bunu çok istiyordum zaten. Ay gösteremedim. Ha. Şimdi kardeşimin şu şekilde kocaman bir e, Minecraft
Kahraman ses.
kahraman seti. Bu yirmi üç buçuk lira. Şimdi hemen bunu açıyorum ve getiriyorum. Bir dakika.
<laughs> Çok güzel.
Arkadaşlar gösteremiyorum çünkü. Kardeşim, evet arkadaşlar şimdi açtık gördüğünüz üzere. Bir dakika şu kağıdı çekelim. Bu şöyle kardeşim şimdi çıkarsın. Ver bakalım bu örümcek adamımızı.
Kılıçları da var, kılıç.
Tamam.
Arkadaşlar kılıç da var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun oh düştü. Her yeri oynuyor. Kolları falan her yeri. Otursun. Ve kedi adam dediğim bir tane kahraman.
Ve Hulk. Hulk.
Tamam. Böyle bir tane şey.
Açıklama. Heh.
Minecraft figürleri bunlar.
Kılıçları da çıkaralım.
Evet, şimdi Hulk'ımızı gösteriyoruz. Böyle çakma ya, çok fazla güzel değil bunlar. Tamam. Bu bir tane kılıç.
İkinci kılıcımız geldi. İkinci daha.
Bu ikinci kılıcımız. Ay dur, yapıştırmışlar. Neyse. İkinci kılıcımız. Ve bu da üçüncü kılıcımız. Şimdi kardeşim bunları taksın ellerine. Öyle bir gösterelim sonra da. Ben de minişlerimi. Bu arada arkadaşlar minişlerimin rengi gözleri açık, yani çok az rengi. Vücudu turuncu. Kabuğu e, şey mavi. Bu an şu an şuradaki görüntüyü görmek istemezsiniz yani arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar mesela çok yaklaştırdık. Mesela bunu böyle kendisi oynuyormuş gibi gösterebiliriz.
Ama bak.
Evet.
Aşağısı.
Şimdi Hulk'ın böyle kılıcını taktığı hali. Gördüğünüz gibi. Ay anam kamera. Heh. Sonra bakın. Diğerlerine bakacağız. Burada arkadaşlar bunu da e, vücudu biraz açık pembemsi. Kul, kulağı, kulaklarının uçları, saçı ve şurası bir dakika pembe, pembe gözleri mavi.
Kedi.
Burnu da böyle bir koyu bir mavi. Ay pembe.
Spiderman.
Ve şimdi de kedi adam. Onun kılıçlı hali.
Spiderman'e geliyor.
Şimdi Spider-Man'i vereceğiz. Kardeşimin elleri.
Allah!
Aa, ver sen bunu. Ben yapayım. Arkadaşlar şimdi kardeşim tut şu kamerayı. Tamam. Şimdi gösteriyor mu?
Göstereyim.
Gözüküyor mu güzel?
Gözüküyor.
Tamam. Şimdi e, şuradan. Evet. Bakın normal örümcek adamımızın hali. Biraz gözükmüyor olabilir. Çünkü ben kameraya doğru düzgün bakamıyorum. Kardeşim yapıyor. Ve şimdi şunu şöyle takıyoruz.
Çocuğu taktın mı?
Olmuyor ya. Çok zor takılıyor.
Ben taktım değerli.
Bir dakika. Aa, ne kadar zor. Şunu deneyelim. Şunu deneyelim bir de. Göstereyim. Takamıyorum. Aa.
Ben takarım.
Bir dakika, yok, gerek yok. Bir dakika. Heh, tamam taktım. Gördüğünüz gibi şöyle bir dik tut. Şöyle gördüğünüz gibi bir kolunu çıkararak yaptım. Şimdi kolunu takacağım. Hı. Çok güzel pratik bir yöntem. Şimdi arkadaşlar içinden çıkan bir tane şöyle biraz dik tut şöyle. Tamam versen ya. İçinden çıkanları şimdi size sergileyeceğiz.
Ben bunu istiyorum.
Hayır bir dur bir dur ya. Göstereceğiz. Tamam. Şimdi bu e, bir tane minişimiz. Bu da ikinci minişimiz. Şöyle çekiyoruz. Ve şimdi bu e, Hulk oturtturalım. Bu Hulk. Bu örümcek adam.
Bu da
Ve bu da biz kedi adam diyoruz ama belki farklı bir adı vardır. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, şimdi bugünlük oyuncak alışverişimiz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videonun gelsin istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.